Değerli dostlar, Kocaeli Dilovası Çerkeşli Köyü'ne döndü tekerimiz. Annemizin elinden gördüğünüz gibi ikram ediliyor şekerimiz değerli dostlar. Onu kırmayacağız. Şöyle bir şekerimizi, tabii ki bayram şekerimizi aldık. Onu şöyle alayım annem. Onu şöyle bırakıyorum.
Ne yapıyorsunuz beni? Ben bir yere koymayın beni.
Önce geliver. Şöyle bir gel. Bu bayrak. İsim ne annem?
Bayrak benim. Sıdıka Aydoğan.
Sıdık anne. Şöyle ne güzel asmışsın ay yıldızlı bayrağı. Ay yıldızlı bayrağımız her zaman gönderde, doğru mu? Eyvallah. Seviyorsun.
Hep seviyorum. Hiç yaz kış burada bayrağım durur.
Kaç yıldır asılı bayrak?
Oo! on yıldır, on beş yıldır asılı bayrak.
Devamlı. Sıdık anne yaş kaç?
Kaç?
Yaş kaç?
Yaş kaç? seksen iki.
seksen iki. Şurası senin mi?
Ha.
Nereydi, neydi o?
Samanlıkta. Ahır, samanlık.
Samanlıktı.
Bunlar, burada hayvanlar vardı. Burada samanlar vardı.
Şimdi geride kaldı.
Tabii geride kaldı.
Ömür geçti.
Geçti. Buyurun, oturun.
Eyvallah. Buraya mı oturalım?
Çay mı istiyorsunuz galiba?
Burası senin köşe mi?
Tabii tabii benim, benim yerim burası. Buyurun.
Eyvallah. Sıdık anne, çoluk çocuk, eş.
Eşim de yok, çoluk çocuk da yok.
Ne yaptılar? Vefat mı ettiler? Sen şöyle gel.
Eşim vefat etti. Kaç yaşında oldu, kaç sene oldu. Vefat etti. Eşim yok. Çoluğum çocuğum, bir tane çocuğum oldu, öldü, bir tane olmadı. Çocuğum, çocuğum da yok.
He.
Bir ben varım yani. Başka kimsem yok.
Ayaktayım diyorsun.
Ayaktayım hamdolsun, Allah'a şükür.
Kimseye ihtiyacım muhtaç sahibi değilim diyorsun.
Değilim. Allah nur içinde yatsın, aileyi bıraktı. Kendi yiyemeden durum durum ödeyem diye uğraştı. Bir ay alamadı aylığını. Kaç aydır, kaç senedir ben yiyorum aylığını.
O zaman genç yaşta vefat etti.
Geç yaşta, çok geçti.
He, hayat böyle bir şey Sıdık anne.
Seksen. Geç yaşta. Geç yaşta öldü.
Şimdi sen teksin.
Tek Allah'a şükür.
Çoluk çocuk da yok.
Allah'ım var. Yok, Rabbim var, Allah'ım var yanımda benim.
Allah var. Gam yok.
Yok.
Keder yok.
Yok.
Yaratan o. Sağlık verecek o.
Yani
Sıhhat verecek o. Kimler geldi, kimler geçti Sıdık anne bu köyden be?
sen sen. Uh, unutuyorum bile. Artık oğlum kafamda gidiyor. Bugün gün takvimi koparıyorum, okuyorum. Bugün günlerden ne diyorum gene yani kafam unutuyorum. Bir yemek koysam yakıyorum, unutuyorum.
Allah Allah.
Yapamıyorum artık. Kuzenim var, şey var, Gebze'den yemeklerimi getiriyorlar.
Onun da vardır bir kolaylığı be. Ama kendine güzel bir köşe yapmışsın.
Hadi. Yaz, kış, kar, kış burla durur böyle.
Burası yazlık.
Hmm.
Çok da düzenlisin bu bahçeyi bil.
Kö köpek köpek girmeyince, kediler girerse akşam üstlerini örtüyorum bunların. Köpek girmiyor, kişe girmiyor yani hiç.
Eyvallah. Bahçeyi de çok güzel çiçekler ekmişsin.
Yani bak belleyemiyorum, yapamıyorum artık. Böyle otlu bırakmazdım, belleyemedim.
Hayırlısı olsun be Sıdık anne.
Yapamıyorum, yapamıyorum, belleyemiyorum artık.
Allah sana sağlık versin. Biz şimdi gidiyoruz.
İşe güle güle, güle güle.
Var mı bir isten vereceğim?
Yok yok bir işlem falan yok.
Şeker için de çok teşekkür ederiz.
Yok, yok, yok. Bir şey yapmadım ki. Şey, bak burada lokumlar da vardır.
Allah razı olsun.
Bunda da.
Allah razı olsun. Kesene bereket versin.
Karnı, karnınız açsa buyurun köy sofrasına götürebilirim. Karnınız açsa köy sofrasına götürebilirim. Buyurun.
İşte Çerkeşli kadını. İşte Osmanlı kadını. Doğru mu?
Osmanlı kadınıyım tabii. Osmanlı kadınıyım. Burada, burada affedersin, burada kardeşimi bu vursa, kardeşimi kardeşim vursa ben görmedim demem. Bu vurdu derim.
Adaletliyim diyorsun.
Adaletliyim, düzgünüm. Doğrusunu söylerim böyle. Böyle ay ben bunu görmedim, bilmem, haberim yok demem yani. Gördüm mü gördüm. Görmesem görmedim.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Biz gidiyoruz Sıdık anne. Bize bir dua etsen nasıl bir dua edersin?
Nasıl? Oh, çok iyi dua ederim ben bizim. Her türlü diyordum.
Et bakalım bir dua. Hadi senin ağzından bir dua dinleyelim.
Nasıl, nasıl diyelim canım? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim ve billahi meşhur yetmiş milyar terkür çevrili evin etrafındadır. Bismillahirrahmanirrahim dört yanım kale kapı minare kılıcım Cebrail bekçim bir Allah bekler inşallah. Tamam bu.
Allah razı olsun senden. Çok çok teşekkür ediyoruz. Yolumuza devam ediyoruz efendim. Evet değerli izleyicilerimiz, aşağıda köy meydanında çınarların dibinde Aziz abi demişti ki buraların, bu bölgenin en organik balını ben yaparım demişti. Şimdi balı getirdi bize. Ben tabii açmayacağım bunu. Aromasını bozmayacağım çünkü açtığım zaman yemem lazım. Yediğim zaman da şekerim çıkıyor abi.
Tamam.
Eyvallah abi.
Ona göre ayarlayacaksın kendini.
Arılar burada. Şu an ne yapıyorlar? Ufak ufak böyle geziniyorlar.
Ufak ufak geziniyor. Havanın durumuna göre yani. Tamam mı şimdi bu?
Evet.
O dere, belli derecesi var hayvan şimdi mesela aldırıp gittiği zaman geri dönemiyor.
Sen şimdi balları buradan mı çıkartıyorsun abi?
Bu peteklerden alıyorum işte.
Bunlardan alıyorsun.
Aha.
Hepsi bu kadar mı?
Hepsi bu kadar. Ben öyle
Buradan diyorsun ki ben doğal haliyle diyorsun.
tabii tabii benim ya, ben emek, emekliyim.
Arılar uçar getir. Evet.
Burada işte kendi şeyim hobi olarak Şey yapıyorum yani.
Yapıyorsun abi.
Öyle gezici arıcı falan değilim ben.
Eyvallah. Buraya diyorsun ben koyarım petekleri.
Tamam.
İyi geçinirim arılarla diyorsun.
Mart'ta Mayıs olursa, Mayıs'ta da Mayıs olursa demiş.
Evet.
Peteklere diyecek yok.
Eyvallah abi.
Hepsi akar yani böyle.
Akar diyorsun. Bu da o akanlardan bir tanesi mi abi?
Ha. İnşallah, inşallah.
Kaç yılının balı bu abi?
Ya bak sen bunu tadına bakarsın.
Yo yo abi ben anlamam baldan.
Ha, geçen senenin balı işte, geçmiş geçtiğimiz senenin.
E, onu söylüyorum yani. iki bin yirmi dört yılının balı.
Ha, yirmi dört yılının balı.
Eyvallah.
Ha.
Bal zaten durdukça değerlenir.
Ha, bunu buzdolabına koymayacaksın. Balı, ba- balı buzdolabına koymayacaksın.
Açıkta dur. Eyvallah abicim.
Bir de bu havanın serinliğinden kristalleşir. Yani tereyağı gibi. Bit bitik olur.
Evet.
Hangi arıcıya sorarsanız sorun, iyi bal donar.
Evet.
Bazı bilinçsiz arkadaşlara veriyoruz.
Evet.
Ya bal dondu ya, şekerli bal ya falan. Bir kere arının kursağından şeker de olsa geçse, o arının kursağından geçiyor yani, makineden geçiyor. Ha, ne olur? Besin değeri az olur. Ama bak burada, burada her türlü şey var.
Eyvallah.
Bak şu karaçalı tikeni çok meşhurdur.
Evet.
Ihlamur ağacım bak orada.
Evet.
Polen ağacım, çam ağacı orada.
Eyvallah.
Efendim ya buralarda diğer zamanlar bak ballık otları var, deli naneler var yani.
Eyvallah. Abi az yaparım öz yaparım diyorsun.
Az yaparım, öz yaparım.
Doğru mu? Çocuk evlendireceksem de diyorsun yazın söz yaparım.
Ha, tam. Evet.
Güzün nişan yaparım.
Tamam.
Bir dahaki yazı da düğün yaparım diyorsun.
Evet, evet, doğrudur.
Doğru mu abi? Arıyla balı düğüm yaparım diyorsun.
Evet, doğrudur abi.
Doğru mu abi? Eyvallah. Diyorsun ki kavanozu tersine çeviririm.
Evet.
Ben bu balı eviririm diyorsun. Doğru mu abi?
Evet, doğru.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Balımızı alıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz abicim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.